SAHOL hisse başına net 2 TL 55 kuruş kar payı veriyor. Hisse için 12 kurum hedef fiyat önerdi. Portföyünde bulunduran fon sayısı 140. Sabancı Holding, 3 Mart 2024 günü aldığı kararla hisse başına brüt 3 TL ve net 2 TL 55 kuruş nakit temettü ödemesi yapacağını duyurdu. Kar payına hak kazanma tarihi 2 Nisan 2025 ve hesaplara geçme tarihi de 4 Nisan 2025 olarak belirlendi. Elinde 100 hissesi olan bir yatırımcı, net 255 TL temettü alacak. Sabancı Holding, 140 fonun portföyünde bulunuyor. Daha önce bu sayı 136 iken 4 fonun alımıyla sayı arttı. Fonların elindeki toplam hisse miktarı %13,39 artarak 84,43 milyon lota çıktı. Hisseyi portföyünde bulunduran ilk 3 fon arasında TTA, ZPX30 ve SAS bulunuyor. Sabancı Holding'e ilişkin 12 farklı aracı kurumun önerisi bulunuyor. Bunlardan 8 kurum aynı zamanda hisseyi model portföyüne dahil etti. Önerilen hedef fiyat aralığı 131 TL ile 175 TL 30 kuruş arasında değişiyor. Yakın tarihli açıklanan hedef fiyatlardan en yükseği 175 TL 30 kuruş ile Phillip Capital Menkul Değerlere ait bulunuyor. En düşük hedef fiyat ise Aralık 2024'te 154 TL 22 kuruş ile Gedik Yatırım'dan geldi. Ortalama hedef fiyat 155 TL 93 kuruş oldu. Bu fiyat son işleme göre %55,31 potansiyel getiri anlamına geliyor. Hissenin performansına bakıldığında ise son bir yılda %33,39 yükseldiği görülüyor. Aralık 2024'ten bu yana ise yatayda dalgalı bir seyir izliyor. Piyasadaki genel zayıf seyirden etkilenmekle birlikte fiyat seviyesini korumasını olumlu değerlendirmek gerekiyor.